Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak Japonya ile başlıyorum. Japonya'da ne olduğu bilinmeyen nadir bir bakterisel virüsün yayıldığı ve önünün alınamadığı haberleri yapılıyor. Japon yetkililer bu bakteriyel enfeksiyonun nereden kaynaklandığını, nasıl ortaya çıktığını ve nasıl bu kadar Japonya'da hızlı yayıldığını araştırıyorlar ve birçok kişide zararlar oluşuyor. İşte hastalananlar var ve hayatını kaybedenler de oluyor. Bunun önünü almak için Japon Sağlık Bakanlığı harıl harıl çalışıyor. Şimdi kafaları karıştıran şu, bu bakteriyel enfeksiyon bulaşıcı mı? Yoksa bir yiyecekten mi bulaşıyor, sudan mı bulaşıyor, balıklardan mı bulaşıyor, sebzelerden, meyvelerden mi bulaşıyor, nereden bulaşıyor? Bunlar araştırılıyor. Fakat net olarak kaynak bulunamadı. Japonya'da rekor seviyede ne olduğu bilinmeyen bakterisel bir enfeksiyon her tarafta ama her tarafta yayılıyor. Tabi bunu duyunca hemen aklımıza korona belasından küre kafalılar geliyor. Acaba onların çevirdiği bir işler mi? Yeni testler, yeni deneyler mi yapıyorlar? Geçiyorum Rusya'ya. Rusya'da mevcut 30 rafineriden 14'ü hasar aldı. Yanıyor. Cayır cayır yanıyor, çalışmıyor. Arkada haritayı görüyorsunuz. Ukrayna ve Ukrayna'dan ne kadar uzakta bulunan rafineriler. Hani yakınlarda olan da var ama 800 kilometre, 900 kilometre, işte 500 kilometre uzaktaki rafineler bile yanıyor. Kim yaktı? Ukrayna İHA'ları, SİHA'ları orada görev icra ediyor. Bam bam yaparak Rusya'nın petrol üretiminden elde edeceği gelirler aşağı düşüyor. Rusya'da şimdi benzine, mazota inanılmaz derecede ihtiyaç olacak. Çünkü rafinerilerde petrolden benzin, mazot bilmem ne üretimi düşüyor. 30 tane vardı zaten rafineri, 14 tanesi yanıyor. Geriye kaldı 16. Onların da ne zaman başına işler gelecek bilinmiyor. Hatta ki hatırlayın, geçtiğimiz haftalarda anlatmıştım sizlere, Rusya 6 aylığına yurt dışına benzin mazot satışına yasak getirmişti. La oğlum bir rahat durun ya, bir rahat durun ya. Bu iş böyle giderse şimdi Türkiye'de, dünyada benzin fiyatları, mazot fiyatları, petrol fiyatları daha da yükselir mi? TUSAŞ, Milli Muharip Uçağımız, Kaan Savaş Jetimiz yeni boyasıyla gün yüzüne çıktı. Ahan da görüyorsunuz. Müthiş. Kaan Savaş Jeti ilk uçuşunu yapmıştı. İlk uçuşunda boyasız olarak uçtuydu. Fotoğrafları arkada paylaşıyorum. Uçuş yaptığı andaki hali ve şimdi gıcır gıcır yeni cıncık gibi boyalı hali. Yerli ve milli olarak geliştirilen bu çok özel boya stealth özelliği, hayalet avcı özelliğini daha da arttırıyor. Artık bu boya bileşenlerin içinde ne var? Hangi maddeler kullanıldı? Bordan alınan maddeler mi? Farklı unsurlar mı? Neler var neler? Tamamen Türk bilim adamlarının geliştirdiği çok özel kimyasal boyayla boyanan ve tamamen bir hayalet avcı uçağı. 5. nesil savaş jeti Kaan Savaş Jeti. Bu 1, 2, 3. 3 tane prototip aynı anda çeşitli görev ve faaliyetlerde bulunacak. Yani daha doğrusu testlerde bulunacak. Ayrıca 2028 yılına kadar 20 adetlik Kaan Savaş Jeti filosu hazırlanıp kahraman Türk ordusuna teslim edilecek.
Haydi, haydi. Kaldı 4 sene. 4 sene sonra Kaanlardan oluşan savaş jeti filosu Türk Hava Kuvvetleri'nin emrinde olacak. Kaan ortada, sağda Kızılelma, solda Anka, arkada Akıncı, Aksungur, önde TB2'ler, TB3'ler, Ankalar. Daha neler neler. Haydin bakalım. Görev sizi bekler. Ne yapacak? Yapacağımız çok işler var. Johnny'ler, Moskov, zıp zıp, Ponçik Yunan, Daşnaklar. Her tarafta ama her tarafta bir faaliyetler, bir hareket içindeyiz diyoruz ya. 1000 SİHA ile, 1000 jet ile akınlarda çocuklar gibi şendik. 1000 Kaan, Akıncı, Aksungur, Kızılelma, Anka 3, TB2, TB3, Ankalar. 1000 SİHA, 1000 jet ile o gün dev gibi bir orduyu yendik. Dedirt bize ya Rabbi, dedirt bize ya Rabbi. Hani Kaan savaş jetimiz maşallah heybetli bir uçak. F-35'ten falan filan gayet büyük. Çok daha fazla büyük. Ama radarda kesiti bir sivrisinek kadar ve hatta ondan daha küçük şekilde gözükecek. Anladınız siz onu. Bu özel boya, Türk boyası sürdü Kaan'ımız. Yardırmaya, gömçürtmeye hazırız. Radar demişken Aselsan'ımızın geliştirdiği çok kritik bir radar daha Türk ordusuna teslim edildi. Göreve başladı. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Suralp. Suralp silah tespit radarı. Silah tespit radarı? Ne ki bu? Nasıl bir şey? Aynen şöyle sevgili dostlar, düşman unsurları bizim birliklerimize bir atış yaparsa, top atışı, füze atışı veya farklı bir unsurla atış yaparsa, Suralp silah tespit radar sistemi bu atış yapılan yeri noktasına kadar böyle milimetre hassasiyetiyle yerini buluyor ve anında bizim birliklere bildirip oranın yerle bir olmasını sağlıyor, imha edilmesini sağlıyor. Hemen bildiriyor. Koordinatlar tak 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 tak, burası burası burası. Buralara atış. Oradan İHA'lar SİHA'lar havalansın. Oradan savaş jetleri havalansın. Oradan topçu birlikleri namluyu kaldırsın. Atış yapılan yeri imha etsin. Bunlar bize parayla satılmayan sistemler. Adamlar satmıyor. Niye? Çünkü onların gözünde dünyadaki en büyük ama en büyük tehdit Türkler. Ya. Peki şunu diyenler de olabilir. Ya Bilal Feyza, hani radar, Suralp silah tespit radarı yapılan top atışını, füze atışını, roket atışını bunları tespit ediyor, yerini buluyor. Peki bu atış yapılan füzeler, roketler, toplar bizim birliklerimizin üzerine geliyor. Bunu bildiren sistemler yok mu? Hani derhal bir alarm veriyor. Oradan çekilin, oraya unsurlar geliyor falan. Yok mudur sizce? Ha? Nelerimiz var nelerimiz. Bunu yapan bunu da yapmış mıdır? Neler yaptık neler. Bunlar sadece bir fragman sevgili dostlar. Biz fragman olarak gösteriyoruz. Bunlar %10'luk kısım. Geriye kalan %90'lık kısım esas unsurlarımız bir harp anında, bir savaş anında ortaya çıkar, kullanılır ve gerekirse gösterilir, gerekirse gösterilmeden geri gizli sığınaklara alınır. Onun için düşman unsurları ve düşmanlarımızın beslediği terör unsurları düz yerdeki birliklere artık saldıramıyor. Onların önüne geçildi. Tüm tedbirler alındı.
Sadece dağlarda bulunan askeri üslerimize sızma girişimleri yapıyorlar. Geçtiğimiz aylarda şehitlerimiz olmuştu. Ruhları şad olsun. Şimdi Türk teknolojileriyle kadim Türk devlet haklı bu sızma yapmaya çalışanları da bulacak sistemler üzerinde harıl harıl çalışıyoruz. Uzaya gönderdiğimiz uydular, görüntüleme sistemleri, askeri uydular boşa göndermiyoruz. Mühendislerimiz bu sistemleri boşa yapmıyor. İnşallah açık kalan kısımları da, açık kalan güvenlik kısımlarını da bir tamamlayacağız. Yeter ki bir olalım, birlik olalım, Türkiye'miz için üretip çalışmaya devam edelim. İngiltere'de inekçi Hinduların ayağı kaymaya hazırlanıyor. Nasıl? İngiltere Başbakanı Sunak. Hint kökenli Sunak'ın artık başbakanlık koltuğunda oturma günleri sayılı olduğu İngiliz basında yazmaya başladı. İngiltere habire başbakan değişiyor. Habire. Yani son 2-3 yılda belki de 4-5 tane başbakan değişti İngiltere. Peki şimdi kim olacak? Kimin adı geçiyor? Arkada size bir fotoğraf paylaşıyorum. İngiliz kralının taç giyme töreninden bir kare. Oradakilerden biri İngiltere'nin yeni başbakan olma müstakbel adayı diyelim. Peki kim? Ha? Şöyle zoomluyorum, zoomluyorum. Elinde kılınç taşıyor. Tak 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 tak. İngiltere'ye yeni kadın başbakan adayı. Aha da arkada gördüğünüz İngiltere Avam Kamarası Başkanı. Penny Mordaunt, artık nasıl okunuyorsa, İngiltere'nin yeni başkan adayı ve hatta bizim Cangırılı Boris'ten beri başkanlığı bekliyor. İngiltere başbakan olmayı bekliyor. Şimdi fırsat kapıda. İnekçi Hindu Sunak'ın ayağı kaymak üzere. Canım ne de olsa Kral Charles'ın töreninde kılınç taşıdı. Kılıncı taşıyan İngiltere'nin başına mı geçiyor? Bakalım bu ne kadar duracak. İngilizlerin devleti Amerika'da Biden'ın kaybedip Trump'ın başkanlığa gelmesi, tekrar başkan olmasına hazırlık mı yapıyor böylece? Kim bilir? Belki de İngiltere'nin yeni kadın başbakanı elinde kılınçla şak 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 <laughs> Trump'a dalacak. Yiyin la birbirinizi. Vallahi onu bunu bilmeyiz ama sarıların Trump İngiltere'nin eğer ki olursa bu yeni başbakanı Penny'yi bozuk para Penny gibi bozdurup bozdurup harcar. Hiç gözünün yaşına bakmaz. Trump demişken Amerika'da büyük kavga. Trumpçılar, Biden'cılar birbirine girdi. Biden tarafı Biden basını, öyle diyelim. Çünkü CNN, MNN hepsi Biden'a çalışıyor. Yapılan manşetler aynen şu. Trump'ın dünkü konuşmasına atıfta bulunarak Trump şunu dedi diyorlar. Ne demiş Trump? Eğer ki ben bu başkanlık seçimini kaybedersem Amerika'da kan gövdeyi götürecek. Oppo. Amerika'da arınma gecesi. Bunu söyleyen Biden basını. CNN, MNN. Bakın siz, tam da bunların karşısında bir basın. Aslında tek tabanca. Elon Musk, X.
Elon Musk ise tüm bu basın organlarına karşı bir mücadele veriyor ve siz yalan söylüyorsunuz. Trump böyle bir açıklama yapmadı. Trump'ın sözlerini kesip biçip yayınlıyorsunuz. Yalancı basınsınız. Şimdi Amerika'da gündem Trump bunu söyledi mi söylemedi mi? Trump başkan olursa Amerika'nın içinde bambaşka olaylar çıkacak. Trump başkan olmasa yine olaylar çıkacak. İki ucu pohlu değnek misali Amerika, Johnny'ler birbirini arındıracaklar. Oh ne güzel. Bakalım ilk kim sıkacak? Trump sarı kafa yapar mısın? Yok, o yapmaz da karşı taraftan bekleniyor. Niye? Çünkü o yaparsa onun 7 sülalesini kuruturlar. Biden'cılar. Deli de o kadar deli değil bu sarı Trump. İngiltere'de ilginç bir haber. Bitcoin çöplüğü. Bitcoin çöplüğü ama bu zengin çöplük. Nasıl oluyor? İngiltere'de bir bilgisayar mühendisi arkadaşlar beraber ortak işte Bitcoin alıyor. Tam 8000 adet Bitcoin ve bunları bir hard diskte saklıyor dijital olarak. Sonra ne oluyor? Aradan yıllar yıllar geçiyor. Bunların kullandıkları home office'te temizlik yapılıyor. Arkadaşı ise bu hard disk eski hard disktir deyip gidip çöp kutusuna atıyor. Ardından belediye kamyonu gelip o çöpleri alıp döküyor ve gidip belediyenin çöplüğüne döküyor. İş bundan sonra kopuyor. Arkadaşı geliyor, hard disk arıyor falan çünkü inanılmaz derecede yükseldi Bitcoin'in fiyatı. Yaklaşık olarak 8000 adet Bitcoin 450 milyon sterlin yapıyor. Yani 500 milyon dolar bir şey yapıyor. Hard diski bulamayınca arkadaşı diyor ki ya ben o eskidir diye çöpe attıydım. Çöp nerede? Çöpü kamyon aldı. Çöp kamyonu. Çöp kamyonu nerede? Belediye çöplüğünde. Arar mısın, bulur musun? Koştur koştur belediyenin çöplüğüne gidiyor, araştıracak ama belediyenin görevlileri izin vermiyor. Şimdi bu eleman bas bas bağırıyor. Belediye meclisi bana izin versin, 10 yıllığına koca devasa çöp yığınını araştıracağım. Hani bilmiyorum İngiltere'de çöp yığınları var mı yoksa o çöp yığınları bir yerde tutulup sonra ayrıştırılıp sonra dönüştürülüp kullanılıyor mu? Bir hale mi geliyor? Yoksa o hard disk İngiltere'den geri dönüşüm durumuyla Türkiye. Hı? Türkiye mi geldi? Bir dakika. Bir dakika Bilal Feyza. Heyecanlandırma bizi. Şu an elimizde 500 milyon dolarlık bir çöp mü var? Neden olmasın? İngiltere-Türkiye arasında anlaşmalar mucibince İngiltere'nin bu atık malzemeleri Türkiye'deki fabrikalarda geri dönüşüme gönderiliyordu. Bu da gelmiş olabilir mi? Bu işle uğraşan arkadaşlara duyurulur. O geri dönüşüme gönderilen çöplere dikkatli bakın. İçinde 500 milyon dolarlık Bitcoin saklanan hard disk olabilir. Bilal Feyza'dan <laughs> uyarması. Ha tabi o hard disk bulunsa bile o şifre olmadan bitcoinler kullanılamaz. Canım ne yaparsınız siz de adama uygun yollu satarsınız. 200 milyon dolara, 250 milyon dolara 50-50 artık anlaşırsınız canım. Doğu Türkistan, Uygur Türk'ü kardeşlerimiz Çan Çin Çon eziyeti bitmiyor. Uygur Türklerinin kullandıkları camiler yerle bir ediliyor. Bugüne kadar Çan Çin Çon yönetimi 16 binden fazla Türkistan'da bulunan camiyi yerle bir etti. Ayakta kalan camileri ise farklı görevlerde, farklı durumlarda kullanıyor.
Eğlence mekanları, gece kulübü, pub, map ona çeviriyor. Ve şimdi Doğu Türkistan'ın Kaşgar ilinde bulunan 1000 yıllık cami eğlence merkezine dönüştürüldü. Arkada oraya giden turistlerin, Çinli turistlerin çektiği fotoğrafları görüyorsunuz. Ah ah ah. Ey Çin Seddi ustaları! Sizlere atalarımız nasıl Çin Seddi ördürdüyse yenisini Türk İHA'larını SİHA'larını gördünce, kahraman Türkistan ordularını görünce tekrardan örmeye başlayacaksınız. Ama bu defa artık havaya mı örersiniz, denize mi örersiniz, nereye örerseniz örün. Her şeyin bir vakti ve saati var diyoruz ya, önce kendi içimizde, sonra etrafımız, misak-ı millimiz, ardından böyle halka genişliğe genişliğe gidecek. Kolay değil. Bir anda bu işler olmaz ama birliğimiz artarsa Türkiye, Türk devletleri, Türk Birliği, Turan orduları, ardından bizi seven ülkelerle beraber Türkistan Birliği çerçevesinde bir güç oluşturulursa maalesef en yakın zaman herhalde böyle 3 sene, 5 sene, 10 sene, 20 sene alacak bir durum. Ardından uzak uzak diyarlara, kardeşlerimize daha rahat elimiz, sesimiz, yardım elimiz uzanacaktır inşallah. Hani ekonomide, askeride, her alanda ne kadar güçlü olursak ordu göndermeden sadece bir lafınla, bir sözünle orada etkili olursun. Oradaki devlet, ülke kimse geri adım atar. Senin desteklediğin güçlere karşı yan gözden bakamazlar. Şu an Kıbrıs tamamen Türkiye'nin korumasında. O yan gözle bakanın gözlerini cart diye oyduyduk, gene oyarız. Şu an can kardeş Azerbaycan tamamen Türkiye ile beraber. Azerbaycan'a yan bakanın gözlerini cart diye oyarız. Evelallah. Böyle böyle. Böyle böyle olacak inşallah. Sabır. Sabır. Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize selam olsun. Devam. Çan Çin Çon diyarıyla devam ediyorum. Çin Savunma Bakanlığı'ndan ilginç bir açıklama geldi. Eğer ki Amerika, Avrupa, NATO Rusya'ya karşı bir saldırıya girişirse biz de Rusya'yı savunmak için ön plana çıkacağız açıklaması. Lan bunlar bunu yapabilir mi? Şimdi Çin'in ekonomisi Avrupa'ya bağlı, Amerika'ya bağlı. Avrupa, Amerika bir ambargo koyarsa Çin'in ürettiği mallar elinde kalacak, avucuna patlayacak. Fabrikalar çalışamayacak, işçiler işsiz kalacak, Çin ekonomisi yerle yeksan olacak. Çin bunu yapar mı? Çin şimdilik bunu yapmaz ama Çin şunu yapabilir. Arkadan gidip Rusya'yı hançerleyebilir. Hani önündeki bir güç engeli kaldıracak, Rusya engelini. Yapar mı? Ola bunlar. Hani son aylarda inanılmaz derecede 3. Dünya Harbi konuşuluyor. 3. Dünya Savaşı konuşuluyor. Yani her ağızdan bu söylem çıkıyor. Acaba aynı korona belasında olduğu gibi kürre kafalılar dünyayı 3. Dünya yapay savaşına mı hazırlıyor? Hani göstermelik bir harp çıkacak ama göstermelik dedim de böyle 3-5 milyon insan hayatını kaybedecek belki de. Nükleer füzeler ateşlenecek ve ülkelerde sıkı yönetim ilan edilecek tüm ülkelerde. NATO kendi içine kapanacak. İşte Rusya kendi içine kapanacak. Çin böyle. Her ülke kendi kabuğuna çekilip sıkı yönetimler oluşup Bu yapay nükleer savaştan sonra dünyada çok daha farklı bir durum mu kurgulanıyor? Maalesef 2020 yılında hatırlayın, sanki bir Hollywood filmindeymişiz gibi 7'den 70'e herkes maske taktı. Filmlerde görürdük. Hani böyle böyle olacak dese inanmazdık. Ya git derdik, bu filmdir derdik. Sokağa çıkma yasakları geldi. Fabrikalar kapandı. Herkes evine kapandı. Dışarıda gezenler ellerinde böyle sepetlerle lap lap avlıyorlardı. Sen dışarıda ne geziyorsun diye. Kapılara çivi çakıldı. Çin'de gördüydük. Şimdi bu Çan Çin Çon yönetimi dünya insanlarını aynı koronada alıştırdıkları gibi tüm insanoğlunu 3. Dünya Harbi çıktı diye inandıracaklar mı? Bir durumlar kurgulanıyor, bir şeyler kurgulanıyor. Çin'in yaptığı bu açıklama, şu an yaptığı bu açıklama öyle durduk yere sıradan bir açıklama değil. Allah bu şeytanların şerlerini onların başlarına geçirsin. Aziz ve Necip milletimizi, Türkiye'mizi, dost ve kardeş diyarları bunların şerlerinden korusun. Bizleri her daim yüceltsin, muzaffer eylesin. Afrika'da Fransa'nın yediği tokatlar Eyfel Kulesi'nden ta bilmem Amerika'nın Washington'a kadar yol olur derler ya, <laughs> Bilal Feyza diyor. Şimdi Fransa'dan sonra bir ülke daha kovuldu. Ama kovuldukları yer çok önemli. Ne oluyor? Nijer. Dünyada en çok ve en kaliteli uranyumun çıktığı yerlerden biri olan Nijer'de Fransa'nın yediği tokattan tekmeden sonra Amerika'da benzer süreci yaşıyor. Amerika'da Nijer'den kovuldu. Nijer ordusu yaptığı açıklamada Amerika ile tüm askeri ilişkileri kesiyoruz ve Amerika ülkeden derhal çıksın. Büyük olay. Avrupa uranyum ihtiyacının, Avrupa'da bulunan nükleer santralleri falan bunların uranyum ihtiyacının %25'i Nijer'den karşılanıyor. Fransa neredeyse %50, %60 uranyum ihtiyacını, Fransa'daki nükleer santrallerin uranyum ihtiyacı Nijer'den karşılanıyordu. Şimdi kara kara düşünüyor makaron beygiri, pardon beygir sizi. <laughs> Nohutucuk, bu uranyumu nereden bulacağız diye. Amerika. Amerika'da Nijer'den kovuldu. Güzel. Kadim Türk devlet haklı çalışıyor. Türkiye, Nijer'de yaptığı son askeri antlaşmalardan sonra Nijer ordusunu eğitimler veriyoruz. Nijer'e İHA'lar, SİHA'lar, ejderler, hürkuşlar, radar sistemleri, füzeler, daha neler neler Türkiye'den Nijer'e habire kargo uçakları gidiyor. Nijer diyor ki ulan ne Avrupa yamyam Avrupa, ne Fransa, ne Johnny'ler Amerika. Bana Türkiye yeter, bana Rusya yeter, bana Çin yeter. Çünkü Nijer'de sadece Türkiye yok, Rusya da var, Çin de var. Ona buna bakmayız, biz ekmeğimizin peşindeyiz. Rusya olmuş, Çin olmuş fark etmez ama onların da çıkması Nijer'in hayrınadır, Afrika'nın hayrınadır. Ama bu dünyada bir denge politikası. Maalesef her tarafta sen bulunamıyorsun. Bulunman gereken ölçüde bulunuyorsun. Çünkü ürettiğin kadar daha çok üretirsen, çok daha fazla üretirsen o kadar fazla bulunursun. Şimdilik bulunduğumuza şükrediyoruz. İleride inşallah Nijer'de de, Karakurtlar diyarının her köşesinde de çok daha bulunacağız Allah'ın izniyle. Fransa'dan sonra Amerika'ya da Nijer'den tanga tekme. Türk tekmesi diyelim biz buna. Ve misak-ı milli toprakları Halep, Müthiş haberler geliyor. Türk ordusunun yetiştirdiği özel birlikler, Özgür Suriye Ordusu, Suriye Milli Ordusu. Halep'te büyük operasyon. Esad güçlerini yerle bir ettiler. Tak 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 nokta operasyonu. ÖSO'nun bordo berelileri, Türk ordusunun eğittiği bordo bereliler orada derin darbe operasyonu yaptı. Esad güçlerini tank birlikleri imha edildi ve ele geçirilen tanklar, Rus yapımı T-72 tankları, aha da arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Çok güzel. Kısa günün kârı. Ganimet alınan bu tanklar artık dalağı, böbreği, ciğeri incelenecektir canım. Ona göre tank savar füzelerimiz, tank savar roketlerimiz geliştirilecek, değiştirilecek, dönüştürülecek. Hani Amerikan yapımı, Alman yapımı falan birçok çeşit tanklara karşı sistemlerimiz, tank savar roketlerini üretiyor, geliştiriyoruz. Rus yapımı tankların da hassas yerleri, sağlam yerleri nereler nereler nereler, oralar mühendisler tarafından incelenir mi? Bu tank Türkiye'ye getirilip dalağı, böbreği, ciğeri sökülüp her şeyine bakılır mı? Bakılır mı? Bilmem. Devam. Ve şimdi Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan, Rusya, NATO, Amerika değişik bir kesişim noktası, değişik olaylar serisi başladı. Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan üçlü zirve yapmıştık. Hem Bakü'de hem de Gürcistan'da. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Bakü'de yapılan zirvede Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan bulunmuştu ve birçok konu görüşüldüydü. Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan arasında üçlü mekanizma, üçlü antlaşmalar serisi, askeri işbirliği, ekonomik işbirliği antlaşmalarına imzalar atılmıştı. Ve ardından Gürcistan Başkanı Azerbaycan'a geldi. Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'le görüşmeler. Fotoğrafı görüyorsunuz. Tüm bu süreçler çok hızlı gelişiyor ve Azerbaycan'dan da Gürcistan'a askeri heyetin gittiği ortaya çıktı. Nasıl oluyor? Anlatıyorum. Azerbaycan generali Gürcistan'da çok özel bir heyette görüşme yaptı. O anların fotoğrafı da yayınlandı. Azerbaycanlı generalin kritik ziyareti ve dosya, gizli dosyada neler var? Azerbaycan Güvenlik Konseyi Generali'nin Gürcistan'a yaptığı bu ziyaret Ermenistan, Zirtakiler, Yunanistan ve Fransa. Bu üçlü mekanizmaya karşı Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan arasında üçlü mekanizmanın kuruluş çalışmaları, askeri yapıda kuruluş çalışmalarının başlatıldığı iddia ediliyordu. Ama diğer taraftan ise Moskov tehdidi, Rus tehdidi. Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan arasında yeni bir mekanizma, askeri mekanizma, ekonomik mekanizma kuruldu ve bir anda ne olduysa NATO Genel Sekreteri Kafkasya'ya ziyaret yapası tuttu. NATO Genel Sekreteri Azerbaycan'da. Bugün Azerbaycan'a geldi. Azerbaycan Başkanı Sayın İlham Aliyev'le görüşmeler ve NATO Genel Sekreteri Kafkasya turu kapsamında rotayı Gürcistan'a çevirdi. Hoppa. Vay arkadaş ya, şu hıza bak sen. Yani öyle bir coğrafyadayız ki her an action, her an hareket, durulmuyor. Devamlı surette hareket. NATO Genel Sekreteri Azerbaycan'dan sonra Gürcistan'a gidecek dedim ve oradan sonra nereye?
Daşnaklar diyarı Ermenistan'a. Ermenistan'a geçecek. Kafkasya'da NATO öncülüğünde barış görüşmelerinin yapılması falan filan ayakları. Lan git NATO. NATO, Amerika, İngiltere, Fransa. Onların amacı Kafkasya'da Türk yükselişini, Azerbaycan Türkiye'nin yükselişini dizginlemek, durdurmak, aşağı çekmek, Rusları daha da kışkırtmak. Şimdi NATO liderinin Azerbaycan'a gelmesi tamam da NATO liderinin Gürcistan'a gitmesi, Ermenistan'a gitmesi Moskov ayısunun hiç hoşuna gitmez. NATO bir yandan Kafkasya'da Türklerin yükselişine yanlarken hani böyle sırnaşmaya çalışıyor. O evet. Ermenistan, Azerbaycan kahraman Türk ordusu bam bam yaparak devam ediyor ve yeni harekat Zengezur koridoru ekseninde devam edecek. Bunu görüyor NATO ve Türkiye Azerbaycan'ın Zengezur'u açıp birleşeceğini öngörüyor. Bunun için NATO Azerbaycan'la daha da yakınlaşmak istiyor. Tabii Türkiye'nin izin verdiği ölçüde. Ama bu işlere dedim ya, NATO o bir taraftan da Moskov ayısını kaşıyor diye. Ayı uyandı. Kış uykusundan kalktı. Ayı zaten bu kış uyumadı ki. Geçen kış da uyumamıştı. Çünkü Ukrayna-Rusya savaşı devam ediyor. O bir taraftan birçok cephede Rusya Amerika'ya karşı, Avrupa Birliği'ne karşı, İngiltere'ye karşı adımlar atıyor. NATO'nun Kafkasya'ya gelmesiyle beraber Gürcistan, Güney Osetya. Güney Osetya Rusya'ya bağlanma yönünde çağrılarda bulundu. Ah, buradan yak. Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan yakınlaşması, yeni askeri işbirliği antlaşması, ekonomik işbirliği antlaşması geldi. Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan, Azerbaycan, Gürcistan bu ziyaretler yapıldı ve Rusya, Gürcistan'ın Güney Osetya'yı tamamen koparmaya hazırlanıyor. Aynı Ukrayna-Rusya yanlısı ayrılıkçılar bulunmaktaydı ve Rusya Donbas bahane ederek Ukrayna'ya daldı. Şimdi bir benzeri Gürcistan içinde yaşanır mı? Gürcistan Güney Osetya'ya karşı bir girişimde bulunursa Rusya Gürcistan'a girer mi? Ya yeter artık arkadaşlar, yeter artık. İstemiyoruz. Hayır. Güney Osetya özerk bölgesi kendi içinde bağımsızlığını ilan etmişti. Hiçbir ülke tarafından tanınmıyor ve şimdi Güney Osetya Meclisi Rusya ile bağlanma yönünde karar aldı. Aynı Donbas bölgesinin aldığı gibi Ukrayna ve diğer taraftan Moldova Transdinyester bölgesinin meclisinin aldığı karar gibi Gürcistan Güney Osetya'da aynı karar aldı. Rusya ile bağlanmak istiyoruz. Yakın bir zamanda Rus birliklerini Güney Osetya'da görürsek şaşırmayalım. Ama Gürcistan NATO ile Avrupa Birliği ile hingir fingir işler çevirip de Rusya'ya karşı kafa tutar tarzı adım atarsa bu defa Rusya Gürcistan'a karşı bir harekat başlatabilir. Allah korusun. İstemiyoruz. Bakalım son tahlilde Türkiye, Gürcistan, Azerbaycan bu süreç daha da hızlanacaktır. Türkiye Gürcistan'ı koruma yönünde askeri anlamda mı, siyasi anlamda mı, masa anlamında mı hangi tür adımlar atacağız, ne tür adımlar atılacak ilerleyen günlerde belli olacaktır. Bilal Feyza dünyanın neresinde ne oluyor, ne bitiyor? Dünyadan Türkiye haberleri, dünyadan kritik haberler, ilginç haberler ve bu haberleri anlatırken analiz etme, yorumlama, sizlerle beraber gömçürtmeye, bodoslamaya, yardırmaya Devam diyoruz. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.